Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'a çok benzeyen Block Blast adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'a gerçekten birebir aynısı gibi. Şuna bakar mısın? Sen Minecraft paralı, bu da ücretsiz olduğu için bu sizin için oynuyorum. Yani Minecraft'a çok benziyor. Asla bir aynı Minecraft arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar ilk bu bölümdeki arkadaşlar size ev yapsam, eğer arkadaşlar beğenirseniz size daha büyüsü ne bileyim daha arkadaşlar size bir sürü şeyler yapsam. Mesela değişik evler yapabiliriz. Bu sefer klasik bir ev yapsam ama ilerleyen bölümlerde arkadaşlar severseniz bir sürü değişik bambaşka evler yapsam, hatta deneyler yaparız. Mesela beğenirseniz su bulutun tepesine sıkmazsanız belki sıkılıyordur. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kendimize ev yapmamız lazım. Ne? Ev için bir alan arıyorum. Yani ev yapsazsa o yüzden. Burası ne? Neyse oraya girmeyeyim. Tamam, burası güzel gibi. Tamam arkadaşlar, bu ara güzel bir ev yapabiliriz. Ev için burada malzememiz var. Bundan alınmıyor mu? 3 lira 10 lira alıyormuş galiba. Tamam. Süper. Ben bir zam olacağım tabii ev için. Evimiz tatlıdan olsun. İlk klasik Minecraft'ın şöyle tatlı. Bu Minecraft'a çok benziyor. Bu da zemin için olsun arkadaşlar. Ay seni karıştırmıştım. Tamam şimdi. Arkadaşlar elimizi yapma arkadaşlar. Buradan başlayalım. Tamam. Böyle şöyle tamam. Süper. Elimizi çok büyük yapmayacağım. Klasik yapsam ama öbür bölümlerde. Aa arkadaşlar tavuklar. Aa Minecraft'taki gibi tavuklar. Aa. Aa bakın sesi geliyor. Arkadaşlar sesi geliyor tavuklar. Tavuklar. Sislik yaparsak bunu alabiliriz sisliğin içine. Durun bu ara sislik yapalım, bunu koyalım. Nasıl fikir? Bence süper fikir. Durun arkadaşlar. Sit al şunu. Ay dur dur yanlış yaptım, yanlış yaptım. Böyle böyle. Ay gidiyor, gitme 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 gitme. Dur nereye gitti, kaybettik. Ay bakın tavuk gördük be. Gerçi Minecraft'ta da tavuk hep var da ben ilk defa bu kadar net gördüm ya. Bakın tavuklar bildiğin. Bir de yanlış yaptım pardon. Minecraft'taki tavuklara benziyor tavuk yani. Ben dedim size Minecraft'a çok andırıyor. Birebir aynısı arkadaşlar ya. Bildim birebir. Aa durun. Burada böyle bir sıkıntı var. Ne yapacağız? Güzel bir soru. Evet. Durun o zaman şöyle yapacağız mecburen.
Bundan koyalım, tamam. Bu arada bununla dolduracağız, ne yapalım arkadaşlar. Şöyle doldurmamız lazım ki eli yapabilelim. El yalnız ben size küçük yapacağım dedim yani. Normal yapacağım dedim de biraz büyük olacak gibi. Neyse olsun. Güzel olsun. Arkadaşlar şuraları böyle böyle. Tamam. Tamamdır. Tamamdır. Süper. Şimdi arkadaşlar elimize süre devam et diyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Allah. Ya bunun bir değişik, anladınız mı? Bazen istemeden bir şey olabiliyor. Neyse şimdi böyle uzunlamasına süre klasik bir el yapsa biraz uzun oldu gibi. Ama yok, normal normal, tamam. Bunu da böyle arkadaşlar kapatıyoruz ve servisini evimizin arkadaşlar oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu örnek olarak da yapıyorum. Size anlatıyorum çünkü bu class veya Minecraft'ta ikisi de fark etmez. Böyle normal bir ev nasıl yapıldığını gösteriyorum. Ama Minecraft'ta biraz zor olabiliyor öbür bölümlerde ama bu Block Glass'ta size normal klasik bir ev nasıl yapılır arkadaşlar onu gösteriyorum. Şimdi ikinci olarak da arkadaşlar ben zemini en son yapsam siz ilk de yapabilirsiniz. Zamlarımızı yapıyoruz, evet. Şimdi zamları inşa ediyoruz. Ama Minecraft'ta daha güzel rengarenk zamlar var. Dur. Ya ağaçlarla böyle bir şey yok. Ağaç, bu ağaç bize yakında beyaz olabilir. Yüzden şu dallarını kestim. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Bu arada ağaç kesmek iyi bir şey değildi ama Minecraft'ta yani Minecraft'ın işi bu. Minecraft'ta ağaç kesilir arkadaşlar. Minecraft öyle. Neyse. Şimdi zamlarımızı da hemen hızlı hızlı döşüyorum arkadaşlar. Ben zamları döşeyip geleyim hatta. Gelin mi döşeyip? Döşeyip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar zamın tamamen ilk kısmını döşedim. Şimdi ikinci kısmını da böyle güzel. Hatta durun. Ben bu arada hızlandırılmış mod değil de ben kendi pro modumla yapayım. Ne dersiniz? Gerçi bunun prosu olmasa ama olsun. Şimdi Allah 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 Allah. Gördünüz mü işte ben bunun pro modunu biliyorum arkadaşlar. Minecraft'taki bu Minecraft'ta dur. Allah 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 Allah. Bakın burada boşlukları da kasılmıyor. Arkadaşlar yaparsanız yani Block Glass'ta zamlı yapın. Zamsız normalde şurada sen bir şeyler ben bir bakmıştım ama yaptığı onlar pek iyi değil onlar. Yani onlar pek güzel değil. Anladınız mı? Böyle kendiniz zamlı yapın. Block Glass'ta yaptığınız evleri arkadaşlar zamlı yapın. Zaten Minecraft'ta da yaparsanız zamlı yapın ama Minecraft'ta zor. Şey modu dışında. Survival modunda zor. Zam bulamazsınız. Ama öbür modlarda Minecraft'ta da evleri arkadaşlar zamlı yapın. Zamlı güzel.
Bakın şimdi. Tamamdır. Aa, düştük düştük düştük. Arkadaşlar ben burada ısındırarak bir büyü yapsam ve her yer tamamlanmış olacak. Hazır mıyız? Okus pokus. Okus pokus diyor ne? İşte zam tamamlansın. Oo, okus pokus. Ve arkadaşlar ben büyümü yaptım ve tamamladım görmüş olduğunuz gibi büyüyle. Şimdi arkadaşlar bu arada sırayla deminki gibi burada böyle diziyorsunuz işte, siz anladınız. Böyle el yaparken böyle orduların üstten böyle hızlı hızlı yapıyorsun sen. Tekrar hatırlatıyorum, zamlı yapın. Ve zamlı yapmak size sevgileyebiliriz. Zaten zamlı yapsaz diyebilirsiniz ama bazı kişiler zamlı yapmayabiliyor. Aa, kaldık. Ne yapacağız? Güzel bir soru. Aa, tamam. Böyle zıplıyorum. Olmadı. Zamdan sıkayım. Allah Allah. Sıkla. He. Sinirlerimi tepeme getirme. Şimdi arkadaşlar sonuna geldik serlerde. Bu kısımdan sonrasını arkadaşlar beni dikkatle dinleyin. Yani nasıl yapacağız? Aa, ağaç bizi düşürdü bakın. Ağaçları kesmeyin ama Minecraft'ta ağaçları böyle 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 kesin. Böyle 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 böyle. Gaza getirdi ağaç beni. Neyse bu kadar Minecraft'ta da kesmeyin. Aa bakın burada da bundakini de kes. Tamam artık engel olmuyor bize, tamamdır. Şöyle devam edelim. Ay yanlış koydum la. Arkadaşlar durun, düşürdük. Tamam. Tamam hadi hadi değil sen burada 2 saati bekliyorsa. O zaman bu ne de? Heh. Şu arkadaşlar şimdi bu kısımda beni çok dikkatli dinleyin. Arkadaşlar ev yaparken mesela hani böyle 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 zemini doldurmuyoruz. Arkadaşlar kazıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta. Gerçek hayatta da kazıyor ama Minecraft'ta hani bilirsiniz şöyle yapmayabilirsiniz. Hani size doğrusu böyle kazınıp zemini yapmak da arkadaşlar. Size ben doğrusunu böyle gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle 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 arkadaşlar kasıyorsunuz. Şöyle böyle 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 böyle. Sonra değilsin dolduracağız arkadaşlar. Bu kısımlar biraz uzun olabiliyor ama sıkılmıyorum. Bu ev bizim evde bu neyse anlamadım. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben bu hızlandığımız büyücü modumla geçeyim mi? Geçeyim mi? Büyücü arayacağım, durun. Alo büyücü kardeş. Şimdi kardeşim büyücü. Ben şimdi bir hemen bu tamamlamak istiyorum da. O derli. Olabilir mi hemen? Aa, müsait değil misin? Kaçta müsait olsun? He, onda yok, on bana olmuyor, tamam. Arkadaşlar büyücüye sordum. Olmuyormuş, o yüzden kendimiz yapacağız. Ne yapalım? Neyse hadi bakalım.
Şimdi büyücüsüz daha zor, böyle uğraşıyorsunuz işte. Sizden de ben 2 saatte bunu uğraşıyorsa arkadaşlar bunu da gözü koyabilirsiniz. O yüzden bazı kişiler dediğim gibi uğraşmadan böyle böyle koyuyor. Al sana zemin diyor ama öyle yapmak lazım arkadaşlar. Dediğim gibi kazıyorsunuz. Sonra bir tane kazmanız yeterli arkadaşlar. Böyle bir kere kazmanız yeterli. Ay dur, mesela ben bu arayı yanlış yaptım. O yüzden bununla kapatıyorum. Yanlış yaptım çünkü. Neyse. Şimdi hemen bu arada böyle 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 arkadaşlar kasıyoruz. Evet, tamam. Süper. Süperim la. Gerçekten eski Minecraft'lardan, eski Blox'lardan kim kaldı be he? Ben eski Minecraft'ım. Ben hep arkadaşlar kuzenimle Minecraft oynarım. Bir arada kuzenimle şu anda beraberiz ama bunu tabi kuzenimle oynamıyorum. O içeride ama arkadaşlar kuzenimle bilgisayarım da sana arkadaşlar gelecek. Yani bir 2-3 saat sonra gelebilir arkadaşlar, artık tam bilmiyorum çünkü ama kuzenimle de gelecek büyük ihtimalle Minecraft. Ama o gerçek Minecraft Survival modu sen lafta set görmüş olduğunuz gibi yaptık bu böyle. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi zemini istediğiniz blokla kapatıyorsunuz. Sonra ben bununla böyle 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 arkadaşlar kapatıyorum. Hemen hızlı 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 arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. Evet. Böyle hızlı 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 arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Tabii benim gibi hatalar yapmayın. Ben bazen yapabiliyorum. Ama insanlık hali, herkes hata yapabilir. Önemli olan arkadaşlar hataları düzeltmek. Bu da arkadaşlar benden size bir öğüt olsun ne? Derslerinizi çalışın. Ben de çalışıyorum. Kitap da okuyorum. Arkadaşlar çok güzel. Siz de dersinizi çalışın. Kitabınızı okuyun. Beni seyretmek için acele etmeyin yani. Siz dersinizi çalışın. Kitabınızı okuyun. Sonra beni seyredin yani. Ama ilerletmeden seyredin. Hatırlatıyorum ve abone olun. Beğenirseniz abone olun. Abone olun arkadaşlar. Evet, abonemizi arttırmamız lazım. Bu arada arkadaşlar köyde leylek gördüm. 137 izlenme almış. Bizim kanaldaki arkadaşlar rekorumuzu kırdı. Gerçekten teşekkür ediyorum size. 137 ne? Bizim için büyük bir başarı arkadaşlar. Bazı kişiler dalga geçebilir ama bu arkadaşlar bizim için büyük bir başarı. 137. İlerletmeden 137. Arkadaşlar ben artık kısa dua daha çok atsam yani. Ama böyle de atsam tabii kısa derken iki video atsam günde bir büyük ihtimal kısa olacak. Çünkü kısa hem daha çok seviniyor hem daha çok izleniyor. Öyle kanallar kısa video atan ama böyle normal video da atsam tabii canım, merak etmeyin. Bakın şimdi elimizi böyle yaptık. Şimdi tarhanı da ben bununla kapatmak istiyorum. Arkadaşlar bununla böyle böyle. Durun. Böyle böyle.
Böyle böyle. Arkadaşlar kapatmaya çalışacağım şimdi. Arkadaşlar ben kızlık oldum. Neden böyle oldu? Siz de hani benim gibi bazı hatalar yapmayın. Ben yapmam da neyse. Evet şimdi böyle böyle böyle. Heh! Sonunda yapıyoruz be arkadaşlar. Dur. Büyücüyorum belki boşanmışlar o. Büyücü kardeş nasılsın? He? Neredesin? Yerin dibindesin. Yerin dibine gel yapayım diyor arkadaşlar. Büyücü kardeşimiz diyor ki kaç beni bulursun. Yeri hassas, evet maden hassas. Madene dağlı bir bölüm 80 arkadaşlar. Bunda madene girdim sana ama bir bakalım büyücüsün. Dur büyücü neredeniz? Aa arkadaşlar madene gittik. Aa burası kazılmıyor ama maden gibi bir yer. Ah he, büyücü burada. Arkadaşlar büyücü burada. Büyücü hayalet bu arada. O yüzden siz göremiyorsunuz. Ama ah büyücü burada galiba. Ah dur sıktım la. İçeriden sesler geliyor. Ben buradayım. Bana bak. Aa büyücü neredesin? Ben buradayım. Neden gittin evet? Geldim geldim büyücü. Büyücü sen söylüyorum. Benim evimi yapar mısın? Benim satırım. Ben çok uğraşıyorum ha. Diyeceğim büyücü. Anlıyor musun? Tamam evlat yaparım. Sen sakin ol. Yeter ki sen iste. Ben şimdi hemen senin için büyülü hazırlıyorum. <gasps> Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar gideyim. Büyücü bize büyümüzü hazırlıyormuş. Bu arada bunun da kapı yok. Daha da üst yer olduktan sonra bir sel yapıyorsunuz. Bakın o yüzden kapıyı böyle yaparsınız seni başlayanlarda. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar büyücü seyri arkadaşlar büyüyor. Hopus pokus. Hadi yapalım kopus potus totu totu totu. Hadi duvar insa olsun. Ve arkadaşlar satırda büyü yaptık. Şöyle arkadaşlar size evimizin son halini göster. Ana arkadaşlar buradaki tatlı ne arka durun bunu kıyayım. Burada neden böyle bir şeyler bilmiyorum. Alsın şey mi acaba? Nasıl tepemizde ağız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar evimizin son hali böyle. Bence çok güzel oldu. Çok da güzel görünüyor arkadaşlar. Bence ya arkadaşlar ev beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki daha dek arkadaşlar görüşürüz. Kısıyor daha da arkadaşlar. Konuşamıyorum, bu nasıl bir şeydir la? Saktırmayayım diyorum da konuşamıyorum gerçekten arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video beğenin. Video atlamadan izleyin ya abone olun. Görüşürüz.